E bir de yanlış fiyat etiketiyle kasada müşteriyle tartışma devri de sona ermiş oluyor. Gerçi Türk insanı tartışacak bir şey bulur, o ayrı. Peki bu fiyatlar niye böyle sürekli değişiyor? İşte burada enflasyon devreye giriyor. Enflasyon yani paranın değer kaybetmesi ve mal ile hizmetlerin fiyatının artması. Türkiye'de son yıllarda enflasyon oranları yüksek seyredince özellikle gıda gibi temel ürünlerde fiyatlar neredeyse haftadan haftaya değişir oldu. Mesela geçen hafta aldığın peynirin fiyatı bu hafta zamlı etiket şakasına dönüşebiliyor. Hatta bazen markette gezerken bir bakıyorsun, reyonun bir ucunda eski fiyat, öbür ucunda yeni fiyat. Hangisi doğru? Kasada öğreniyorsun. Kimi zaman market çalışanı reyonda yeni fiyatı güncellerken bir başka çalışan eski etiketi toplamayı unutuyor ve fiyat oyunu başlıyor. Ama iş sadece enflasyonla da bitmiyor. Marketlerde fiyat yönetimi dinamik fiyatlandırma dediğimiz bir stratejiyle yapılıyor. Mesela domatesin fiyatı sabah başka, akşam başka olabiliyor.